Barikat kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size kitap okuyarak, reklam izleyerek, video izleyerek veya çok kolay görevler yaparak nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Uygulamamızın ismi GoNoble. Uygulamayı yorumlarda başa sabitlediğim linkten indirebilirsiniz. O linkten indirdiğiniz zaman ekstra bonusu bir şekilde başlıyorsunuz. Uygulamayı açıyoruz. Çok kolay bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. otuz saniyenizi alır en fazla, o yüzden o kısmı göstermiyorum. Burada ekranı açtığımızda gördüğünüz gibi kayıt ol kısmı geldi. Bunun üstüne basıyorsunuz. Burada her gün giriş yapıp kayıt ol kısmına basıyorsunuz. Yani her gün giriş yaptığınızda kayıt ola bastığınız zaman size otuz saniyelik bir video çıkıyor. Reklam. Onu atladığınız zaman birinci gün doksan sekiz coin. Bu şekilde otuz güne kadar çıkıyor ve otuz bin gün sonunda otuz bin altın coin'e kadar alabiliyorsunuz. Her giriş yaptığınızda bu ekranı yapmanız gerekiyor. Burada ekrana ara sıra her bir dakikada beş dakika içinde böyle bir ekran çıkıyor. Biraz yine sandığı buldum. Şans ödülleri takip et. En yüksek üç yüz seksen coin. Yani bir reklam izleyeceksiniz. En fazla üç yüz seksen coin'e kadar coin vermiş olacak size. Ara ara da çıkıyor. Şu anda izlemiyorum. Ana sayfayı gördüğünüzde burada gördüğünüz gibi dergiler var ama sarı baloncuklar var. Nedir bunlar? Üstüne bir kez tıkladığınız zaman size altın parayı veriyor. Eğer sekseni ikiye katlamak isterseniz bir adet reklam izlemeniz gerekiyor. Reklam izlediğiniz zaman da ikiye katlamış oluyorsunuz. Size tavsiyem sadece bunları almayın. Her bastığınızda reklam izleyin ki daha çok çıksın. Yoksa reklam izlemeyip direkt kapattığınızda direkt azalmaya başlıyor. Dergi kısmında da gördüğünüz gibi genelde hep yabancı dergiler var. Arap kitap başlığı kısmından Türkçe dergilere de ulaşabilirsiniz. Herhangi bir derginin üstüne basıyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir dergi kısmı açıldı. Sağ üstte gördüğünüz gibi bir sandık var ve bu sandığın etrafındaki çizgi dolmaya başlıyor. İlk zamanlarda hızlı doluyor. Böyle bir on tane dolumdan sonra yavaşlamaya başlıyor. Bu sayfayı da açık tuttuğunuz zaman her dolduğunda bir sandık geliyor. Ve bu sandıkları da altın paraya çevirebiliyorsunuz. Ondan sonra da o altın paraları gerçek paraya nasıl çevireceğinizi anlatacağım. Burada yapacağınız size tavsiyem, herhangi bir iş yerinde çalışıyorsanız, okuldaysanız telefonu açın, ekran süresini süresiz yapın. Parlaklığı kapatın, bu şekilde bırakın telefonu. O kendiliğinden dolar. Gece uyurken de yapabilirsiniz. Gece uyurken açık bırakırsınız. Sabaha kadar o sandık dolar. Sabah uyandığınızda bütün altın paraları almış olursunuz. Dergi okuma kısmında buraydı. Ondan sonra ana sayfanın alt kısmında video kısmı var. Ona bir kere bastığınız zaman burada da size videolar açılacak. Burada da videoları herhangi birine bastığınız zaman tekrardan sandık dolmaya devam ediyor. Oradaki aynı sandığı video izleyerek de yapabilirsiniz.
İsterseniz e, YouTube'dan izleyeceğiniz videoları buradan izlersiniz. Hem videonuzu izlerken aynı zamanda para da kazanmış olursunuz. Zamanınızı paraya da çevirmiş olursunuz. Video devam ettikçe burası dolmaya başlıyor. Video durdurduğunuzda dolmuyor. Onun da bilgisini vereyim. Mesela bir tane sandığın üstüne bastığınızda ödül sayfası açılacak. Gördüğünüz gibi aç kısmına bastığımda sandığın üstüne bir kez tıkladığımda yüz kırk üç coin verdi. Bu değişkenlik gösteriyor. Her seferinde farklı veriyor. Daha az da verebilir, daha çok da verebilir. Buradan çıktığımız zaman ödül kısmı bu şekildeydi. Yukarıda gördüğünüz gibi sandık var. Her yirmi dakikada bir size altın para verecek. Şu anda reklam açılıyor. <clears throat> Ara ara böyle uygulama kendi de size reklam veriyor. Bunları direkt geçersiniz. Direkt kapatıyoruz reklamları. Video kısmı böyleydi. Ödül kısmına geldiğiniz zaman asıl para kazanacağınız kısımlardan biri de burası. İndir para kazan kısmı var. Buna bir kez tıklıyoruz. Dene, en yüksek üç yüz bin coin kazanabiliyorsun diyor. Bu da nedir? Burada gördüğünüz gibi çeşitli uygulamalar var. Bu uygulamalarda mesela şu anda en yükseği bu uygulamaymış. Toplamda bütün görevleri yaparsanız dört yüz doksan üç bin beş yüz otuz iki coin veriyor size. Mesela bu uygulamanın görevlerinde Kraliçe Karıncayı beşinci seviye yükselttiğinizde bin altı yüz elli üç coin kazanıyorsunuz. Üstünü işçi karınca kilidini açınca elli beş bin kar-, e, coin kazanıyorsunuz. Ve hepsini toplamında toplamda dört yüz doksan üç bin coin kazanabiliyorsunuz. Bunların da bir süresi oluyor. Mesela yirmi bir günü kalmış bunun. Hepsini yapmak zorunda değilsiniz. İlk iki tanesini yapsanız mesela elli altı bin coin'i size yine veriyor. Girip kolay görevleri yapıp çıkabilirsiniz. Yine diğer uygulamalarda aynı şekilde. Böyle gördüğünüz gibi yüksek olanlar var, düşük olanlar var. Mesela burada da kırk iki seviyeye geldiğinizde toplamda on yedi bin iki yüz elli coin vermiş olacak. İndir yüksek kısmı burada. Yani hepsinin toplamı üç yüz bine denk geliyor. Onu söylüyor. Bu sandığın yanında çuval kısmı var. Buna bir kere bastığınızda gördüğünüz gibi burada bir coin şeyi verdi. Toplamda on bin coin, yüz bin coin. Bunu da almak için şu aşağıda az kaldı kısmında yüz iki coin yapmanız gerekiyor. dört tane piyango hakkınız var. Eğer oradan toplamda yüz iki coin toplarsanız on bin coin almış olabiliyorsunuz, alıyorsunuz. Burada arkadaşlarınızı yardıma da davet edebiliyorsunuz. Ona bastığınız zaman arkadaşlarınız da size yardım edebiliyor. Oyunu dene kısmına bastığımız zaman yine o sayfanın bir farklı versiyonu açılıyor bize. Burada da yine tekrardan görev, uygulam, oyunların görevlerini yaparak coin kazanabiliyorsunuz.
Buradan da çıktığımız zaman aynı gün başarıyla iki arkadaş davet et. Aynı günde, yani bir gün içinde iki arkadaşınızı davet ettiğiniz zaman üç yüz coin artı dört tane bilet alıyorsunuz. Kupon alıyorsunuz. Bunları da arkadaş davet ettiğinizde ekstra yüksek ödülleri var. Onları da birazdan göstereceğim. Demo uygulamasını indirin kısmı var. İki kere yapabiliyorsunuz. Her yapışta iki yüz altın parayla iki kupon veriyor. Bunu da indirmenize gerek yok. Tamamla diyorsunuz. Şimdi indirin diyorsunuz. Burada size bir reklam açılıyor. Reklamı kapatıyorsunuz. Bu ekran açıldığında indir kısmına bir kere basıyorsunuz. İndirmeden geri geliyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Birazdan sayacak orayı, şu anda göstermiyor. Videonun ilerleyen kısımlarında saymış olur. Orada da göstereyim. Videoyu yani uygulamayı indirmeden alabiliyorsunuz. Para kazanmak için reklamları tıklayın kısmı var. Günde üç kere yapabiliyorsunuz. Her yaptığınızda da altmış coin'le iki kupon alıyorsunuz. Buna da tamamlaya bastığınız zaman burada bir yazı çıkıyor. Altında da bir adet reklam çıkacak. Şu anda çıkmadı. Tekrardan basalım. Şu anda çıkmadı. Ee, arada böyle yapıyor uygulama. Aşağıya reklam çıkıyor. Reklamın üstüne bir kere basıp geri geliyor. Evet, çıktı. Reklamın üstüne bir kere basıyorsunuz. Geri geldiğiniz zaman ödülü almış oluyorsunuz. Bazen böyle takılmalar oluyor. Bu da iki dakikada bir yenileniyor. Günde üç kere yapabiliyorsunuz. Her günde yenilenmiş oluyor. Coin kazanmak için video izleyin kısmı var. Burada da size otuz saniyelik bir reklam açacak. Reklamı izlediğinizde her yaptığınızda yüz altın parayla coin kazanabiliyorsunuz. Arka arkaya yedi gün giriş yapın. Yani yedi gün boyunca giriş yaptığınızda yüz elli coin ile iki tane kupon alıyorsunuz. yirmiden fazla kazı kazan kartı kısmı var. Bunu da yaptığınızda buraya mesela açıyorsunuz herhangi bir kazı kazan yeri. Burada gördüğünüz gibi bir tane çıkarsa mesela bu altın çuvalından on altın, iki tane de yirmi coin, üç tane de elli, dört tane de seksen, beş tane de iki yüz. Eğer altı tanesi de çıkarsa iki bin üç yüz yirmi T L kazanacağınızı söylüyor. Mesela şu an açtığımızda üç tane çıktı bize. Bu da toplamda elli coin verecek. Buradan elli coin aldık. Şunun da bilgisini vereyim. altı tane hiçbir zaman çıkmıyor. Haberiniz olsun. Yani altı tane çıkar diye ümitlenmeyin. Mesela burada yirmi dokuz T L diyor. Mesela dört tane çıktı burada da. Yani her seferinde bir tane de çıkabiliyor. beş tane de, ama en fazla beş tane çıkıyor. Bunu da toplamda her bu hem yaptığınız kazılardan ödül alıyorsunuz. Hem de hepsini bitirdiğinizde elli coin ile iki kupon kazanıyorsunuz. Bu kuponları biriktirmeye özen gösterin. Para çekme işlemi yaparken kuponları da kullanmanız gerekiyor. Onu da birazdan ileride anlatacağım. Çarkıfelek yine aynı kısım. Burada dediğim gibi ara sıra veriyor. Tekrardan verdi. Bunları da izleyebilirsiniz. Geri geliyorum. Hazine avı kısmına bastığımda gördüğünüz gibi bir zar ekranı var.
Burada da gördüğünüz gibi böyle bir ekran açılıyor. Bunu yedi kere yapmanız gerekiyor. Sizin beş tane oluyor. Ee, bu içeride de iki tane veriyor. Bu iki tanesinden de çıkma şansı var. Ama ekstra çevirme yapmak için de bir adet reklam izlemeniz yeterli oluyor. Mesela zar verdi. altı adım ileri dediğimde bir adet daha zar alacağım. Bir adım ileri dediğimde bir tane daha güç almış oluyorum. Dediğim gibi böyle böyle yedi tane yapabilirsiniz. Buradan da hem coin kazanıyorsunuz hem de hepsini bitirdiğinizde elli coin'le bir kupon almış oluyorsunuz. Bir günde altı defadan fazla oynayın kısmı var. Yaptığınızda elli coin'le bir kupon veriyor. Bunu da on kere çevirebiliyorsunuz. Her gün on tane çevirme hakkınız var. on tane çevirdiğinizde hem buralardan ödül alıyorsunuz. Ekstra alttaki sandıklardan da coin kazanabiliyorsunuz. yirmi coin verdi. Bu çeşitlilik gösteriyor. Burada da zaten dediği gibi on bin madeni para, elli madeni para, yüz madeni para, otuz ve bin madeni paraya kadar kazanabiliyorsunuz. Coin almak için okuyun kısmı bu ana sayfada gösterdiğim okuma yeri. Bunu kapatalım. Arkadaşlarını davet et, yirmi dokuz bin coin'e kadar kazanabiliyorsunuz diyor. Buraya geldiğimiz zaman da arkadaşınızı davet edip arkadaşınıza verilecek dört tane görevi yaptığınız, yaptığı zaman toplamda yirmi dokuz bin coin kazanabiliyorsunuz. Bu da üç T L'ye tekabül ediyor. Ekstra davet kodunu girerseniz de oradan da bir coin kazanabiliyorsunuz. Benim davet kodum da bu şekilde, açıklama kısmına bunun, e, yazısını yazacağım. Oradan davet kodunu girdiğinizde ekstra coin kazanabiliyorsunuz. Ödüller taksite dağıtılıyor diyor. Arkadaşlarınızı bağlantı aracılığıyla indirmeye ve yüklemeye. Arkadaşınıza bağlantınızı attınız, davetinizi attınız. Onu da yapmak için şimdi davete basıyorsunuz. İçeriği kopyalaya bastıktan sonra arkadaşınıza atıyorsunuz. Arkadaşınız o linkten indirdiği zaman indirip yüklediğinde dört bin coin kazanıyorsunuz. Arkadaşınız günde otuz dakika en az on video izleyip altı tane nakit çekme kuponu alırsa siz de otuz tane nakit çekme kuponu kazanmış oluyorsunuz. Yani arkadaşınız en az on video izleyecek ve otuz dakika boyunca izlerse günde. Arkadaşlar günde otuz dakika video izler, en az on video ve toplam üç gün boyunca. Yani üç gün boyunca otuz dakikalık toplam on tane video izlerse on bin coin alıyor. Yani video izleme süresinin toplamı otuz dakika olacak. Her videonun otuz dakika olmasına gerek yok. Arkadaşlar günde otuz dakika video izler ve bunu yedi gün boyunca yaparsa on beş bin altın para kazanmış oluyorsunuz. Buradan da çıktığımızda kitaplık kısmı var. Burada da okumak istediğiniz kitapları buraya ekleyebiliyorsunuz. En son şimdi de para çekme kısmına gelelim.
Şurada gördüğünüz gibi altın paranın olduğu kısma bir kez tıkladığınızda para çek kısmı açılıyor. Paranızı Papara hesabınıza veya Binance'ye çekebiliyorsunuz. Ben size daha önce çekme işlemlerini göstereyim. Gördüğünüz gibi ben daha önce beş kere para çekme işlemi yapmışım. Papara hesabıma ellişer kuruşla bir adet otuz kuruş. Bunu size gösterme amaçlı yaptım. Onun dışında da iki kez iki kez de Binance hesabıma para çekme işlemi yapmışım. Onu da şuradan açtığımızda gördüğünüz gibi S H I B olarak coin veriyor. Burada da çeşitli şeyleri var. Mesela otuz bin sekiz yüz en düşüğü. Bizim şu anda yirmi bir bin üç yüz on dokuz coin'imiz var. iki lira on altı kuruşa denk geliyor. otuz bin yaparsak çekebiliyorsunuz. Papara hesabına da çekme kısımlarında şu an bende o elli kuruşluklar, bir liralıklar veya on liralıklar gözükmüyor. Sizde gözükür çünkü ben daha önce çekme işlemi yaptığım için. Mesela burada görünen de bir milyon yedi yüz yetmiş beş bin coin yaptığınız zaman yüz seksen T L kazanıyorsunuz. iki milyon dokuz yüz elli sekiz bin coin yaptığınız zaman üç yüz T L, dört milyon dokuz yüz otuz bin coin yaptığınız zaman da beş yüz T L kazanabiliyorsunuz. O dediğim ilk baştaki yeni gelen girişlere özel, e, elli kuruş çekimlerinde de kupon istiyor. Bunlar da istemiyor yüksek miktar oldukları için. Yine S H I B'de de mesela ilkini yapmak için on beş gün boyunca giriş yapıp bir tane arkadaşınızı davet etmeniz gerekiyor. İkincide de aynı şekilde. Üçüncüden sonrasındakinde ekstra bir davet etmenize gerek yok. Sadece coinleri topladığınız zaman paraya çevirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi para kazanma bu şekilde. Kanıtlarını da burada gösterdim daha önce. Anlık olarak yatıyor. Yani şimdi para çek yaptığınız zaman bakiyeniz yeterli olduğu zaman bir dakika içerisinde para hesabınıza gönderiliyor. Bu videoluk da bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için kanalıma göz atabilirsiniz. İnternette para kazanmayla ilgili bütün videoları kanalımdan ulaşabilirsiniz.